Yattığına dair mesajdan hemen sonra akabinde yeter ki siz çalışın, okuyun, biz her zaman arkanızdayız. Yarın bir gün sen de üniversiteyi bitirip eline ekmeğini aldığında bir çocuğun yüzünde gülümseme olman bizim en büyük dileğimizdir mesajı gönderilir. İşte bu çocukların yüzündeki gülümseme, bu eğitim tekerinin dönmesi, bir çocuğun da bir aylık bursunu ben alayım diyen siz koca yürekli insanların eseridir. Kur'an'ımızın ilk ayeti bile oku diye emrediyor. Çocuklarımıza okutmak ve desteklemek zorundayız. Bu başarının çocukların okuması için, yarınların eğitimli anne babaları olmaları için, başka narin cinayetlerinin olmaması için yarının geleceği çocuklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Çünkü ülkemizin eğitim ama çalışkan, merhametli insanlara çok ihtiyacı var. Moymul'umuza her zaman, derneğimize her zaman destek veren Aytacımız, kendisiyle gurur duyuyoruz. Böyle güzel bir evlat yetiştirdiğiniz için, kendini iyi yetiştirdiği için emaneti size teslim ediyorum. Keşke Tuğrul abimiz de olsaydı, keşke Tuğrul abi, malum olsun inşallah ona da. Bunu da böyle güzel çocuk yetiştirdiğiniz için. Sponsorumuz geçen sene de sponsorumuzdu, bu sene de sponsorumuz. Onunla gurur duyuyoruz.
Efendim, bu güzel birlikteliği sağlayan, bu birlikteliğin sağlanmasında bizlere burada olamamasına rağmen
İş hayatımıza
Herkese merhaba, ben Onur Ovacık. Geçtiğimiz sene Yalova Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Şu anda da Eskişehir Barosu'na bağlı olarak stajyer avukatlık yapmaktayım. Günümüzdeki öğrencilerin ne yazık ki tek derdi eğitimleri veya dersleri olamıyor. Bunun yanında pek çok ekonomik sıkıntıya da boğuşmak zorunda kalıyorlar. Ben tam da bu aşamada derneğimizin çok desteğini gördüm. Ekonomik tarafı bir yana, manevi ve mesleki açıdan her zaman
Daha fazla kişiyi bilinçlendirerek genel desteğin artmasını sağlayabiliriz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Moymul'da Yetişenler Derneği bursiyerlerinden Selin Kara. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Zor olan süreçte yanımda olduğunuz için teşekkür ederim.
devam olmasını diliyoruz.
Atatürk diyor ki, daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda muvaffak olacağımızı
Take your hand İzmir'in dağlarında oturdum, olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana, canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher.
Artık şimdi kardeşim diyorum sevgili Hafize Sarıfedai, Alihan Sarıfedai, sevgili İsmail, beni İstanbul'a gelip bu programı yapmaya anlatarak çok güzel kendilerini ifade ederek ikna ettiklerinde.